Valla işte e, İstanbul'dan kalktık. Zaten hava da kötüydü. Yani yol boyunca sallanıyorduk. Bayağı şiddetli sarsıntılar yaşamıştık. Sonra İzmir'e yaklaşırken birkaç şimşek çaktı etrafımızda. Sonra büyük bir patlamayla beraber bizim uçağa çarptı. Sonra motorun yandığını söyledi bazı.
Bu e, şimşek çarpması uçakta herhangi anormal bir durum yarattı mı?
Ya uçağın içinde anormal bir durum yaşamadık açıkçası. Işıklar falan sönmedi ama o patlamanın sesi böyle herkese panik yarattı. Sonra motordan alevler çıkmaya başladı falan. Tabii çok korktuk. Herkes panik oldu. İşte ben de son anda yani aslında yolcular olarak çok da bir bağırış yaşanmadı.
Bağıranlar, çağıranlar.
Hani biraz da iyi karşıladı yolcular. O anlamda da şanslıydık belki. İçerideki psikoloji inanılmaz seviyelere çıkmadı yani. Ben de işte elimdeki kamerayla görüntü almaya çalıştım. Ondan sonra zaten e, pilotlarımız sağ olsun çok başarılı bir şekilde iniş gerçekleştirdiler.
E, kaç dakika e, kaç dakika boyunca motorunuz yandı? O konuda e, bir bilginiz var mı?
Valla ta- sanıyorum yani tam tabii tutamadım süreyi ama on on beş dakika kadar yani alevler çıktı motordan. Ondan da biraz korktuk yani çok geç söndü. Tam inerken sönmüş ama uzun bir süre yandı.
Hı hı.
O da bize paniğe neden oldu.
E,
Ondan sonra da işte zaten yani işte havadaki yangını da böyle çekebildim, en fazla bu kadar. Bu da uçağın içine böyle resmen aydınlandı. Böyle yansıdı yani. Bu da indikten sonra tepkiler, insanlar rahatlayınca. Burada itfaiyeleri gelirken gördüm.